Hard yapacağız diyor, bir şeyler diyor da.
Ne yapmış? <laughs>
Çakı bulmuş şopar gibi seviniyorlar ama beyhude çaba.
Vallahi hard'lara Severyan, hard'lara hurtlara gele gele nelere geldik bacım, nelere yavrum nelere geldik. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında çok garip duyumsamalar aldım.
Ne gibi?
Eee, azımsanmayacak duyumsamalardı bunlar. O da şu: Eee, akın akın bazı hanımefendiler Bayrampaşa'ya, eee, göç ediyorlarmış senin için.
De bakalım.
Ne alaka lan?
<chuckles>
<chuckles> Neden?
Dün paylaştım ya ben.
Hayır ama neden ki? He.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Dur seni barıştırayım ben, Zeynep Yılmaz ablayı çağırayım da.
Yok, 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 yok. Yok ben enge- yok burada da engelli o hayat. Zeynep burada da engelli.
Allah Allah. İyi tamam.
Tabii, tabii burada da engelli. Bitti.
Dur bakayım ne yazmış o ya. Bir sayfasına bakayım onun. İlla yazmıştır bir şeyler.
Sen bakadur. Bak diyorlar ki gerçekten bir dakika Severyan senin yüzünden takip eden edene lan.
Lan etsin seni ya.
Yok ben Kapatıyorum ta- Niye takipçilere karışmayacakmışız lan?
Karışma, elleme takipçilere.
A, a!
Lan sen seni takip edenleri niye engelliyorsun? Nasıl bir şeysin abla ya? Bir dur bırak.
Severyan, şimdi insan hâli kuş misali demişler. Yani bugün varsın yarın yok. Eee, ondan dolayı da, eee, tak şeyi hesabımı gizliyorum ki.
Ben seni takdim edeyim. Arkadaşlar FETÖ'cüler nefret eder. Kürdistancılar illallah eder. Ee, bakayım Kemalistler de yaka silker. Ee, kendisi Sahra ablamız. Viyana'da yaşıyor. Viyana'da yaşıyor.
<laughs>
Çok hard hard birisi aslında. Çok iyi birisi.
Sahra.
<laughs>
Ben kendimi tanıtabilirim. Ben kendimi tanıtayım.
Tamam buyur.
Eee, atalarımızın, eee, sevgili atalarımıza da buradan selam gönderiyorum.
Biyografini
Çok sevdiğim insanlar kendileri. Çok değerli kişilikler. Eee, çok güzel bir söz söylemişler. Demişler ki "Yarı yar